Merhaba arkadaşlar. Yarın okuldan kaçıyorum. Arkadaşlar günaydın. Şimdi kaçmak için hazırlanacağım. Arkadaşlar şu an hazırım. Görev başarılı. Şimdi arkadaşımın yanına gideceğim ama bir tık karnım ağrıyor. Hatta bir tıktan fazla da olabilir. O yüzden an içinde ne yapabilirim bilmiyorum. Herhalde atlatınca geçer.
Gidiyorum. Buluşma tamamlandı. Şimdi kaçmaya geldi sıra.
Kaçacağız.
Kaçıyoruz. Tam olarak ne kadarımız var? 80, 80, 16.
160 Allah ne?
Bir de arasında 15 dakika var. 175 dakika ama bir de bizim dönüş şeyimiz var. O yüzden sadece 160 dakika olarak hesaplayacağım. 6, 12.
Ben kameraya emote tutturuyorum.
2 saat 40 dakika zamanımız var. Şimdi gidiyoruz. Ama kanka bu kadar erken saatte ben açılacağını düşünmüyorum. Sevdayı sevenler ağlar. Neyse gidiyor.
Bye bye.
Arkadaşlar <laughs> AVM onda açılıyormuş. Yani tam olarak ne kadar sonra? 2 saat sonra açılacak. Ve bizim hani gitme saatimiz falan. Zaten 11.15'te derse girmemiz lazım.
Evet.
O yüzden şu an internet kafeye gideceğiz.
Biz ne yapıyoruz? İnternet kafeye gideceğiz. Ama ilk önce şey yapacağız. Adı ne?
Bir şey yiyelim.
Büyük bir tane markete gideceğiz. Eğer sushi muşi bulabilirsek sushi alacağız.
Evet, açıksa tabii. Abi böcek bulduk ama bayağı güzel. Telefonu fırlattı. Size kedi gösteremedik çünkü kedilerden biri telefonu <laughs> atladı zaten. Diğer ikisi de korkakmış. Kedi sevemedik ama olsun. Arkadaşlar aldık bulduk ya şansımıza.
Başka yerlerde sushi varmış.
Evet, gün güzel geçmeye başladı. Şimdi başladı gün.
Evet. Evet, şu an başlıyor.
Şu an günümüz başlıyor.
Tam şu an başladı.
Evet. Evet.
Bugün hayatımın en güzel günü olacak.
Evet.
<laughs>
Yiyeceğim. Bu diğerinden güzel harbiden.
Yani anladın mı? Ben biliyorum abi, seveceğim çünkü yani.
<laughs> Tut. Doğru diyor bu adam. Bu harbi diğerinden güzelmiş.
Kaliforniya.
Hayır, bu Kaliforniya'da önceden de almıştık.
He. Ton balıklı.
Ha, ton balıklı almayı, ton balıklı iğrenç. Kaliforniyalı güzelmiş.
Aşırı genel.
İyi, iyi oldu.
Hı?
İyi oldu evet. Yerken açarız herhalde.
Aşkım şuradan ısır.
Arkadaşım bir adet yolda arkadaşlarımız gördüm.
Gerizekalı ısırdı, yengeci yemeden attı dışarı.
Şöyle şey. Arkadaşlar park etmemizin yasak olmadığı bir yerde sushi deneyeceğiz şimdi ama koyamıyorum.
Heh. Şimdi ben şeyi çok bak, bu yedi bir tane, bu beğendi. Ben hiç yemedim. Bu ama yemiş önceden.
Abi.
Bu wasabi değil mi?
Kanka normal olduğundan da daha iyi bu arada.
Bu wasabi yemem ben. Şey mi, chopstickleri çöp şişle değiştirmişler.
Kanka.
Onu fark ettim. O kadar merak ediyorum ki hiç yemedim hayatımda.
Wasabi'ye değdirme. Abi ye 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 ye.
Bir şey değil mi? Mükemmel.
Değil mi abi, değil mi?
Kanka buna ne koyuyorlar ya? Şahane. Ya keşke Furkan'a vermeseydik ya. Boş boşuna attı ya.
Harbiden ya.
Soya sosu. Acayip tuzlu. Çok güzel.
Değil mi?
Evet ama soya sossuz daha iyi. Arkadaşlar Melike beni çok seviyor.
Beni ilk defa yiyorsun abi.
Değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Bunu 2 dakikada yemişiz kanka. Size yorumlarımı paylaşacağım. İlk defa sushi, aslında ilk defa değil ama önceki yediğimde kusmuştum. Bu mükemmelmiş gerçekten. California Roll acayip iyi bir şeymiş. Bayıldım. Muhtemelen ben şey düşünüyorum kanka.
Ne?
İnternet kafede bir saat kalalım. Bir saat sonra çıkalım, bir daha alalım.
Yok ya, tadında kalsın lan. Tadında kalsın. Bir dahakine canımız çeksin.
Öyle mi? İyi, tamam.
<laughs> Heyecanlanalım.
Çok beğendik bu arada. Bayıldık yani. Ben çiğ somonu çok merak ediyorum.
Kanka sadece çiğ somon ya daha iyi. Harbi diyorum. Sadece çiğ somon. Üstündeki çiğ somonu al. Mayoneze batır. Ye. Bitti.
O zaman sıkıyorum. <laughs> California Roll'den devam.
Abi.
Ölme hey. Tamam, bay bay. Geldik.
Gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Ay dedim koptu.
Bismillah. Neymiş? Sabah kendinize gelin.
Teşekkür ederiz.
Ben de tövbe canlı ya.
Evet, internet kafeden çıktık.
Bitti. Çıktık. <laughs> İşte böyle şimdi okula gidiyoruz. Vlogumuz bu kadar değil. Çünkü çıkışta bir daha gideceğiz. <laughs> Çıkışta tekrardan beraber takılacağız. Böyle. Bye bye.
Bye bye.
Sarmadı böyle. Ya sarmadı derken erken çıkmışız. Bir saat fazladan vardı. Biz de gittik. Piercing aldık. Snake Bites. Snake Bites mi? Nasıl bu?
Snake bite.
Ha, Snake Bites.
Snake bite.
Şimdi BİM'e gidiyoruz. BİM'den sonra da okula gideceğiz.
Hı hı.
Böyle. Okul çıkışına geldik. Öldük. Şimdi yanımıza 2 böcek daha aldık. Hatta 3 böcek aldık. Bunlarla gideceğiz. Ama kanka bunlara ben suşimi vermek istemiyorum.
Aa.
Kanka YouTube'a atacağım bunu.
Harbi mi?
Allah çok.
Lan!
Lan.
Yağmur damlaları gelmiş. Şimdi gidiyoruz. Çok fazla kişi, 4 kişiyiz. Bir tanemiz hep arkadan geliyor abi.
Bunu sakın YouTube'a falan koyma.
Ece yeter artık, arkadan gelme. Şimdi gidiyoruz Onur'a.
Ben varım ya.
Bunlara sushi deneteceğiz. Bu köylü, bu da köylü.
Zeynep. Ben biliyorum oğlum, ben biliyorum.
Bu köylü. Biraz ben köylü değilim. Gidiyoruz işte şimdi. Üstümü değiştirdim. Böyle <laughs> sabah yediğimiz yiyecekler yetmedi. <laughs> Bu sefer böyle alıyoruz.
Aa.
Aa, Ece selam ver. Seni şikayet edeceğim öğretmenlere.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Arkadaşlar eve geldik. Vlogumuz da burada bitti.
Bitti.